Merhaba hocam. Ben çok küçük evlendim hocam. Zaten baba günü de görmedik. Babamız da çok küçüktü, öldü. Vefat etti. Annem büyüttü, annem gelin etti. Evlendim, çocuk sahibi oldum. 5 tane çocuğum oldu. Onları kendim çalıştım, didindim. Aç koymadım, açık koymadım, onları büyüttüm. Sonradan da çocuğumu nişanladım. 8 ay nişanlılık kaldılar. Kız dedi ki beni vermeyecekler dedi. Kaçtı geldi. Bizim gelin taktığım altınları hep annesi gilde koymuş. Annesi gilde hep bozdurmuş yemişler. 9 tane bilezik, 12 tane de çeyrekli. Gelin dedi ki gel gidek de annemden altınlarımı alayım dedi. Onun da haberi yokmuş yediklerinden. Tamam dedik, dayısıgile gittik. Annesigilin evine gitmedik tabii ki. Dedik biz burada dedik şey yapak, sen annen gelsin altınlarını al, biz seni gelek alak dedik. Neyse orada bıraktık geldik. Zalim babası dedi ki niye gelini koydunuz orada? Oğlum aldı, tekrar oraya gitti. Dayısıgilin oraya. Dayısıgilin oraya gidişin bunun kardeşinden haberi hiç yok oğlanın, benim oğlanın. Saklanmış, benim oğlanı izliyormuş. Bunlar baba oğlu arabadan inmeden nereden geldiyse oğlanı arkadan vurmuş. Almış şeye götürmüşler, hastaneye, ambulansla. Hastaneye gittim, başın sağ olsun diye şimdi ben orada yıkıldım. Orada yıkıldım. Ciğer acısı kolay değil. Bunu aradı, buldular, götürdüler öbür kaynını. 25 sene gün verdiler. O oğlandan sonra şimdi ayrıldım işte. O oğlanı götürdü, sen götürdün oraya. Beni dinlemedin, aldın gittin, oğlan böyle oldu diye. Ben de istemedim onu. Zaten çok da bana şey yapıyordu. Dayağı vardı, kötü lafı vardı. O da bahane oldu. Ayrıldım, bıraktım. Gelin o gidişle gitti, daha gelmedi gelin. Hiç gelmedi daha. Zaten bir aylık da herhalde hamileymiş, dövmüşler gelini. Bebeğini düşürmüş. Hocam bunlarla benim sana birkaç sorum var. Oğlumun bu dünyada ölmesine sebep olanların ahirette bunların günahı nedir hocam? Lütfen bana anlatır mısınız? Biraz içim ferahlasın.
Yani ayet-i kerimede men katele müminen müteammiden fecezahu cehennem diye devam ediyor. Kim bir Müslümanı kasten, taammüden tasarlayarak öldürürse onun yeri ebedi cehennemdir. Yani bunu şöyle yorumlamışlar alimler. Katil ebediyen mi cehennemdedir? Şöyle, işlediği cinayeti kendine göre meşru görüyorsa, hak görüyorsa, iyi yaptım diyorsa ebediyen cehennemdedir. Allah'ın haram kıldığı bir fiili meşru saydığı için. Ama meşru saymıyor da cinayet işliyorsa taammüden, onun da cezası ebediyet kadar uzundur. Ebedi değildir ama uzundur. Bir yılla, iki yılla iyi hal göründü, 5 yıl verelim buna ile olmaz o iş. Allah katını söylüyorum. Bu mevcut olan mahkemelerin kararlarını bilmiyorum. O konuda sorumlu hakimler elbette ki yetkindirler ve farkındalar işin. Ona göre mutlaka gerekeni yapıyorlardır. Ama değer mi şimdi soruyorum ben. Vefat edene soramıyorum ama babasına soruyorum. Cinayet işleyenlere soruyorum. Değer mi? Yazık olmadı mı yani? Sizin damadınız toprağa girdi. Gelininiz çocuk düşürdü. Gelin çocuk düşürdü. Cinayeti işleyen içeri girdi. Kim kazandı buradan? Şeytandan başka herkes kaybetti. Şeytan kazandı. İki aile de kaybetti. Damat kaybetti, gelin kaybetti, kayınpeder, kayınvalide, kayınbirader hepsi kaybettiler. Vefat eden de en güzel günlerinde altını almış, takısını almış. Yani takı onun hakkı ya. Niye takısını el koyarsın? Bu çok çirkin bir şey yani. Gelin ve damat evlenmişler, bir yola koyulmuşlar. Onlara destek olacak. Hediye mahiyetinde takılar gelmiş ki, bu takılar niye geldi? Kayınpeder, kayınvalideye takmak için gelmedi ki. Damat ve geline geldi. Alın bunlarla hayatı sürdürün. Bir katkımız olsun size işin başında demek istediler. Kayınpeder el koyuyor. Kayınbirader de tabancayla vuruyor. Evet, Allah elbette ki her zulmün, her cinayetin karşılığını fazlasıyla gösterecek. Cenab-ı Allah rahmet eylesin delikanlıya. Aileye de ne diyeyim? Allah sabrı cemil ihsan eylesin. Soruları varmış herhalde. Sorularını alalım hanımefendinin.
Benim gelinim eşi vefat etti. Cenazesine bile gelmedi. Bir aylık evliydi, resmi nikahlıydı. Benim gelinim idi. Ama hiç cenazesine bile gelmedi hocam. Bunun günahı ne?
Yani muhtemel ki diğer taraf bırakmamıştır. Geline kalsa muhtemel gelin gelirdi yani. Ben öyle düşünüyorum. Kocasını yitirtmiş genç bir gelin, hangi gelin gitmez kocasının cenazesine? Ama muhtemel aile baskı yapmıştır, engellemiştir. Şundan veya bundan dolayı gelin gelememiştir. Ama en azından el altından size haber göndermeliydi. Gönlüm orada, gözüm orada, kalbim orada ama gelemedim. Okuyorum eşime, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diye. Mutlaka okumuştur, öyle düşünüyorum. Ama diğer tarafın müsaade etmemiş olma ihtimali var. Bu tür şeyler de olur. Bu tür olaylarda aileler birbirleriyle ayrışırlar. Maalesef üzülerek söyleyeyim. Değmez birkaç kuruş için. Yani bir hırsız gelip o altınları çalabilirdi. Bir araba sürerken araba bir yerden uçardı, kişi ölmezdi ama o parayı karşılayan bütün bir servet bir anda giderdi. Bir yangın çıkardı, o paralar kaybolup giderdi. Değer mi yani? Değer mi? Birkaç para için, kuruş için, o birkaç kuruş 1000 lira olsun, 2000 lira olsun. Ne kıymeti var? İnsan hayatından daha önemli ne olabilir Allah aşkına? İnsan hayatından daha kıymetli bir şey olabilir mi? Bir anne çocuğu 9 ay karnında besledi, doğurdu, kundakladı, sardı, sarmaladı, süt içirdi, büyüttü, ağladı, sızladı, efendim güldü. Yani çocuğu 25 yaşına getirdi. Değmez bir şeyden dolayı. Yazık. Evet peki devam edelim bakalım.
Benim oğlum mesela şehit oldu diyorlar. Hani başka elden olduğu için şehit dediler, birkaç tanesine sordum. Bunun aslı var mı?
Yani doğruluk payı var. Men kutile dune malihi fehuve şehidun hadisi var çünkü. Malını almak isterken öldürülen, malını korumak için yola çıkan öldürülürse bundan dolayı sırf şehittir. Evet, oğlunuz şehittir. Malını korumak için gittiğinden dolayı şehittir. Ha, bu sınırlarımızı koruyan askerlerimizin şehitliğine benzeyen bir şehitlik değil. Ama şehitliğin bazı faydalarından istifade edecek anlamında bir şehitlik. Farklı bir statü. Dünya şehidi var, ahiret şehidi var. Farklı yani. Tabii ötekilerin makamı çok büyük yani. Bayrağını, ülke birliğini, beraberliğini korumak için çarpışırken şehit olan durumu ayrı. Yangında ölen şehittir. Karın ağrısından, mideden yani veya doğururken ölen şehittir. Karın ağrısından karın ağrısından ölen şehittir. Suda boğulan şehittir. Düşük altında, göçük altında kalan, hedim olan şehittir.
Bütün bunlar şehittir ama şehitliğin bazı faydalarından faydalanırlar. Mesela cenaze namazları kılınır, kefenlenirler. Ama yine kul hakları hariç birçok günahları affedilebilir. Oğlunuz bu sınıfa giriyor hanımefendi. Bu sizin için bir tesellidir yani belki. Bir teselli geri gelmez belki ama geri gidenler geri gelmiyor çünkü. Dünyayı kuran, dünyayı idare eden, dünyayı yaratan Rabbül Alemin sistemi böyle kurdu. Gidenler geri gelmeyecek. Geride kalanlar gidenlere ulaşacak. Peki devam edelim sorularına.
Gelin bir aylık hamileydi. Kardeşi dövmüş, bir aylık bebeğe düşürmüş. Bunun günahı ne? Bir de ahirette ben onlarla orada kavuşabilir miyim?
Yani bu kardeş problemli bir kardeşmiş. Allah iyi etsin. Ne diyelim yani şimdi burada ağır cümleler kullanmıyoruz. Allah ıslah etsin diyoruz. Yani cinayet işleniyor, bebek düşürülüyor. Bir aylık bebek yazık günah değil mi? Bebek düşürülüyor. Bebeğin günahı ne? Yani normal bir evlilik olmuş. Ortada bir bebek var. Tabii yani cinayet olduktan sonra herhalde ve öncesinde mi bilemiyorum. Ve problem de gelin kardeşinden şiddet görüyor. Kocasından değil. İkisi de hatalı da o kardeş aynı zamanda çocuk düşürtüyor. O kardeş ve diğer kardeş hangisi bilmiyorum. Cinayete sebep oluyor. Halbuki oturup konuşsalar. Oturup konuşsalar ya. Ayrılsalar daha iyi değil mi? Daha iyi. Erkek diyecek bana gelen altınları bana, geline gelen altınları geline verelim, evliliği bitirelim. Evlilik ne kadar meşru ise boşanma da bir o kadar meşrudur dese. Bu soruların hiçbiri gelmeyecek. Biri mezarda, biri kodeste olmayacak. Ve bu kin ve bu nefret aileler arasında bir ömür boyu devam edecek. İnşallah bir kan davasına dönüşmeden oturup anlaşırlar. Yani geri gelmeyecek bir şey ama en azından birbirlerinden helallik isterler diye temenni edelim. Sorular var, sorularına devam edelim.
Benim bu eşim oğlumu götürdüğü için beraber gittiler. Oğlumun yanında, kendinin yanında oğlumu öldürdüler. Ben onun için eşim de istemedim, ayrıldım. Bunun günahı ne hocam?
Günahı yok, niye günah olsun? Eşini gördükçe sen oğlunu hatırlayacaksın. Olayı hatırlayacaksın. Ağlayacaksın, gece gündüz uyuyamayacaksın. Doğru olanı yapmışsın.
Bence doğru olanı yapmışsın. Yani sen yaptığın bu günah haram değil yani. Sen dedin ki benim oğlumun ölümüne sebep oldun. Bilvesile. Kimse istemez de. Ama olaylar bu noktaya getirdi. Keşke hiç götürmeseydin evladını. Lanet olsun o altına da paraya da. Lanet olsun. Yok gitsin. Kaybolup gitsin deseydin. Demek istemişsindir. Ama seni dinlememişler. Eşinizden, baba keşke bunu söyleseydi. Bir baba evladını öldürecek tartışmaya girer mi yani? Baktı ki durum orada ciddileşti. Tamam kardeşler, altınlar sizin olsun, para sizin olsun. Mahkemeye başvuralım, herkes kendi başının çaresine baksın deseydi belki bu noktaya gelmeyecekti. Tabii iki tarafta yanlış yapmış, iki tarafında yanlışı bir hayata mal olmuş. İçerideki birinin de içeride olmasına mal olmuş. Yazık ona da ona da. Evet, bir soru daha var zannediyorum.
Merak ettiğim benim sadece ben oğlumla orada kavuşabilir miyim, görebilir miyim? Başka bir şey değil.
Hanımefendi, oğlunuzla ahirette beraber olacaksınız inşallah. Ve elhakna bihim zürriyetehum, zürriyetlerini onlara ulaştıracağız diyor. Yani cennetlik olanlar birbirlerini görecekler. Hiçbir perde olmayacak, bir ayrım olmayacak. Onu en sağlıklı, en güzel haliyle göreceksin inşallah. Allah evladına seni ulaştırsın inşallah diye dua edelim.